Şimdiki iktidar kendi ideolojisi doğrultusunda diyor ki ben bilime ihtiyaç duymuyorum. Yani evrim teorisi 200 yıl önce kanıtlanmış olması beni ilgilendirmiyor. Benim şu anki iktidarımda bu bilgiye yer yok.
Arkadaşlar dünyada şu kadar din vardır, bu kadar inanış vardır, mezhepleri şunlardır, inanma şekilleri bunlardır, ibadet şekilleri bunlardır diye öğretirsen amenna. Ya ben ortaokulda kürsünün üzerinde namaz kılmayı reddettiğim için sınıfta kaldım. Çünkü bunun yeri burası değildi. Ben öğrenmek istersem gider annemden babamdan öğrenirim.
Bilimsel olarak kanıtlanmış olan bir şeyi, 200 yıl önce kanıtlanmış olan bir şeyi ben hala bu ülkede müfredatta olsun mu olmasın mı diye tartışmak gerçekten acı verici yani.
Bir suç işlediğini, cezalandırılması gereken bir alana girdiğini düşünürse bir insan, onunla herhangi bir bilimsel tartışma yapmak çok zor olur zaten.
Cahil toplumları yönetmek çok daha kolaydır. Uyanık insana bir şey söyleyemezsin o da biliyordur çünkü hop bir dakika der ya, o öyle değil böyle der.
Kafalarında kurdukları sistemin çökmesine neden olacak bir şey çünkü bu sorgulamaya, insanların yaşamı sorgulamasına da neden olabilecek bir şey.
Niye, niye, neden, niçin sorularını sorar yani.
Çünkü kendimi doğru tarif ederim. Kendimi doğru tarif ettiğimde ilerlemem daha hızlı ve daha iyi olur yani.
Bunu yapan adamların dilinden cevap verelim. Bir kere bu demokratik değil.
Kimin neye inanacağına sen karar veremezsin. Kimin dine ne kadar bağlı olacağını, bilime ne kadar bağlı olacağını sen karar veremezsin.
Benim şu bilgiyi kabul etmiş olmam anlamına gelir. Bizi leylekler getirdi.
İnsanın aklına saygısızlıktır bu.
Bu iktidar beni 3 yaşında bir çocuk zekasında görüyor.
Ya da bizim bilmediğimiz bir şey mi biliyorlar da? Ha?
Bilmiyorum.
Ne kadar böyle bir çaba sarf edilirse sarf edilsin, hayatın gücünü aşmaya bu çabalar yetmeyecektir.
Tamamını red ya bilim diye. O zaman hiç doktora gitmesinler. Tıbba da inanmasınlar yani.
Arkadaşlar güneşi balçıkla sıvayamazsınız.
Hani her şeyin o kadar kolay olmadığını gösteriyor bize.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Bilim durmaz. Durdurmaya çalışırsın ama başaramazsın.
Çünkü hani nehirler tersine akamaz.
Bilim durmaz. Adam küvete girer, su taşar, bilim durmaz. Adam ağacın altında oturur, kafasına elma düşer, bilimi tutamazsın.
Yani insanların bilim ve akla inanması, her şey İnsanca olan her şey öyle başlıyor zaten.
Diğer canlılardan ayrı değiliz. Bunu bize söyleten şey kibir.
Bilim, bilim, bilim. Başka yok. Ben de ona inanırım işte.
Yani diyemez aslında kimse ben dindar bir nesil yetiştireceğim. Tabii ki bu işin sonu yok ama bir de yaşayan insanlar var, nesiller var, yaşanan hayat var. Anlarımız, saniyelerimiz, dakikalarımız da kıymetli. Tamam, yarınlar daha güzel olacak diyoruz ama bugün yaşadığımız gerçek bir zaman da var. Bunun da iyi geçmesi lazım bence.
Bununla ilgili bir mücadele verilmesi gerekiyor. Bu da örgütlenmekten ve eylemden geçiyor.
Nazım da öyle diyor ya. Yalanla avutuyorlar sizi, oysa açsınız. Bir lokma ekmeğe muhtaçsınız diyor ya. Koyun gibisin kardeşim diyor.
O yüzden örgütlenmek de evrimin bir parçasıdır.
Evrimi savunuyorum.
Evrimsiz olmaz. Bilimi savunuyoruz da bilimi savunduğumuz için de evrimi savunuyoruz yani.
Evrimi savunuyorum.
Bilimi ve evrimi savunuyorum.